Gökhan yolunu bulmuş.
De hiçbirini. <laughs> Oo, ekmeğimde.
<laughs>
Hangi yazar tefecilik yapmıştır?
Öğretmenin sevdiği öğrenci tipine.
Ben kimseye 40'sa 40 verdim ha. Kimseye de kravat yüzünden. <laughs> Yeter. <laughs>
Açıyorum.
Aç aç. Yeter. Açıyorum ben, açıyorum. Bu sefer ben açacağım ya. Hangimiz daha iyi açıyoruz bakalım mı? Sen aç kardeşim. Ben daha iyi açtım değil mi?
Ne konuşuyoruz bu hafta?
Bu hafta öyle.
Öğretmenliği bıraktık. Çocuklara da bir faydamız olsun. Bütün ifşaları dökelim.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
<laughs>
Öğretmenliği niye bıraktınız hocam?
Hadi.
Kitabın ortasından soruyorum.
Niye bıraktık biliyor musun abi? Az para veriyorlar, çok çalıştırıyorlar ya. Bunu sesli bir şekilde dile getiremeyecektir kimse. Özel okullardan bahsediyorum daha çok. Emeğin karşılığını alabildiğini düşünmüyorum ben öğretmenlerin. Cidden çok emek harcıyorlar, çok zaman geçiriyorlar okulda. Bence maddi olarak bir karşılığını alamıyorlar. Hı hı.
Öğretmen öğretmendir. Öğretmenlik kavramı bir tane. Özeli, devleti, şuyu buyu yok. Ama bizim ülkemizde 10 senedir bu ayrım başladı.
Var.
Özel okulculukla beraber başladı.
Hı hı.
Ama ondan sonra skala, ekonomik gelir seviyesi de çok açıldı. Emek seviyesi de çok açıldı. Gelir seviyesi de çok açıldı. Bu da biraz moral bozucu hale geldi yani.
Evet.
Özel okuldaki öğretmenler demoralize çalışıyorlar. Bunu bilmek lazım. Biz çok keyifli çalıştık. Ama demoralize çalıştığımız zamanlar da oldu mu? Oldu. Özellikle burası bayağı ekonomik meseleler ama bu asgari ücretin işte artışlarında filan.
Ama çok normal değil mi ya? Şimdi ben hayatımın bir kısmını daim ettiremiyorsam eğer sosyal anlamda, o derse nasıl verimli olarak gireceğim?
İstanbul'da öğretmenlik yaparken bir abimiz vardı. Sık sık Yunanistan'a giderdi. Tiyatrocuydu. Orada turne tarzı işleri vardı. Şey demişti. Yunanistan batıyor o dönemde. Avrupa Birliği'nden borç para falan alıyorlar. Hocam gündüz sadece ekonomi konuşuluyor. Başka hiçbir muhabbet yok dedi.
Hı hı.
Öğretmenler odası bir politika evi gibi ama akşam herkes tabak kırıyor diyor. Ekonomik krizleri mutfaklarına, hayatlarına, sosyal yaşantılarına bizdeki kadar dokunmadı. Bizde mesela bitti. Gerçekten bitti. Senin de benim de yani öyle o da bitti.
Ya tabii canım.
Madem bıraktık
Ayrıca bir de niye bıraktığımızı ben tam olarak başka bir işte yapmak istiyorduk biz. Başka bir şeyde de kendimizi denemek çok istiyorduk. 15 yıllık öğretmenleriz hemen hemen ortalama. Başka bir şeyler yapmak, başka bir şeyleri başarmak istiyorduk. İyi işler yaptığımızı düşünüyorduk. Başka yerde de başka güzel işler yapabileceğimizi düşündüğümüz için daha çok bıraktık ya herhalde ya. Maddi boyutunu bir kenara bırakırsak. Çok ciddileştik değil mi?
Madem bıraktık öğretmenliği, hadi
Neden oynamıyoruz? <laughs> Madem bıraktık.
<laughs> çocuklara tüyolar verelim öğretmenler odasından, sınavlardan, öğretmenliğin işleyişinden bir yerden başlamak istiyorum.
Neden oynamıyoruz? Verelim. Verelim.
Öğretmenin sevdiği öğrenci tipi ne?
Ya ilkokul için çok bir şey söyleyemem ya.
Hı hı.
Öğrencilerin hepsini seviyorsun. Ayrım yapmıyorsun. Yapamıyorsun. Cidden yapamıyorsun. Bir şekilde bir bağlanıyorsun onlarla. Cidden aile oluyorsun. Sınıf öğretmeniysem ben. Sınıf öğretmeniyim zaten. Sınıf öğretmeni çok başka bir bağ kuruyor.
Sizde yazılı olayı da çok fazla olmuyor değil mi?
Yazılı yoktu. Bizde işte çoktan seçmeli sınavlar vardı bir dönem.
Hı hı. Kendi öğrenciliğinden pay biç o zaman bu noktalarda.
Hı hı.
Sınav meselesi öğrenciliğin en önemli tarafı. Nasıl not alacağın, kopya, o kağıdı gösterme, kağıdın bir PR'ı vardır.
Hı. Hı.
Buradan bütün öğrencilere söylüyorum.
Hı hı.
O kağıdı öğretmene güzel sunmak çok önemli.
Evet.
Öğretmen yazısı güzel öğrenciyi sever. Bu bir gerçek. İnci gibi yazmış öğrenci, öğretmen düşer.
Kopya deyince aklıma geldi ya. Lisede felsefe kaşınıyor mu biliyorum. <laughs> Baba diyor lisede. Felsefe hocası vardı bir tane. Hayatta sınav okumazdı. Biz de öyle yazardık verirdik. En düşük notumuz da 80-85'ti. Kesin geçerdik. O zaman da Galatasaray Arsenal UEFA Kupası finali var.
Final maçı var.
Yazılı olacağız da bir şey yazmak zorundayım da. Galatasaray Arsenal maçını yazıyorum işte.
Ama sen.
Okumayacak nasıl olsa diyorum. Yazayım da zaman geçsin.
Hacı diyorum işte kırmızı kart gördü. İşte Henry vurdu, Taffarel çıkardı falan filan. Hoca sınavları okumuş. Herkes 100, 100, 100, 100, 100. Bana geldi. Gökhan dedi 85. Ya hocam niye 80? Hayır, okumadın. Neye göre 85 verdi diyorum. Hani öğrenciyi seviyor sevmiyor. Penaltıları yazmayı unutmuşsun Gökhan dedi. <laughs> Okumuş.
85'te vermiş. Gönlü bol, gönlü bol adammış.
85.
Bir de öğretmene mesela öğretmenin sevmediği öğrenci tipi var. Mesela öğretmene çok fazla yalakalık yapmayacaksın.
Evet.
Arkadaş ispiyonlamayacaksın. Bunu sevmeyiz yani.
Heh, bak evet.
Severmişiz gibi görülüyor dışarıdan ama öğretmenler aslında bunu çok sevmezler.
Evet.
Bu arada bayan öğretmenlere iltifat işe yarar. Çalıştığını belli edeceksin. Çalışmasan da çalışıyormuş gibi görüneceksin. Bunu gerçek hayatta, iş hayatında böyle tipler vardır.
O vardır, var her yerdeler. Bir de şey var, öğretmen sözleri var, klasikleşmiş hocam.
İlk aklına gelen.
Ahmet'e sordum, sen Ahmet'in avukatı mısın? Ha.
Arka sıraya bakıp çok komikse anlat biz de gülelim.
Anlatırsın gelmez mi öyle? <laughs> Benim çok gelir.
<laughs> Kopya çekmek serbest ama yakalanmamak şartıyla. Kopya çekerken yakalanan öğrenci olmuyor değil mi? İlkokulda böyle bir olay yok herhalde. Kopya...
Yakalanıyor da yani. Yakalamıyorsun canım çocuğu.
Tabii. Bu arada gerçekten de şöyle bir şey var.
Yoksa fark ediyorsun ya.
Kürsünün oraya geçince her şey görülüyormuş ya. Öğretmen olunca anlıyorsun onu.
Evet ya. Hı hı.
Öğretmenlerimiz söylerdi bize. Arkadaşlar buradan her şey görülüyor falan diye.
Hı hı hı. Doğru, doğru.
Hakikaten de görülüyormuş yani.
Ya lisede işte kopya çekiyorduk ya, hepimiz kopya çekiyorduk. Hani öğretmen cidden anlamıyor falan sanıyordum ben. Öğretmen olduktan sonra abi görülmeme şansı yok ya.
Yok değil mi? Kovalıyor değil mi?
Ben bak orada kimi sevmezdim biliyor musun?
Herkes ekmeğinin peşinde işte. Kimi?
Sınav bitmiş, yazılı bitmiş.
Kağıdıma bakabilir miyim ya?
Kağıdıma bakabilir miyim diyen öğrenciye tamam bakabilirsin ama verdiğim puanları geri alırım.
Niye böyle bir tehdit yapıyorsun değil mi ya?
Bak işte ya. Ya şimdi sen bu çocuktan ne bekliyorsun ya?
Evet ya.
Gerçek bir adam. O öğretmen çocuğa verdiği mesajla o çocuk hayatı boyunca bir şeyleri sorgulayamayacak. Çünkü sen onun önüne ket koydun orada. Seti çizdin. Sen bunu ilkokulda veriyorsun bu çocuğa. Verdiğin puanı geri neye alıyorsun ya? Niye alıyorsun? Bırak çocuk da kalsın. Yok. Bu öğretmen de var işte. Bu öğretmen de eğitim veriyor. Sonra niye böyleyiz? Toplum niye böyle? Niye sorgulamıyor kimse? Sorgulayamaz tabii.
Öğretmenlik mesleğinin en önemli duygusu sanırım vicdan olabilir mi?
Vicdan ya. Kesinlikle vicdan ya.
Değil mi? Vicdan olabilir. Bir de öğrenci şeyi çok hissediyor Gökhan ya. Çocukmuşuz o zaman. Şimdi bakınca anlıyorsun yani. İnsan sevilmediğini çok iyi hissediyor yani.
Anlıyor, anlıyor.
Sevilmediğini anlarsın, kayırılmadığını, böyle başkalarının kayırıldığını çok iyi anlarsın.
Hı. Evet, evet.
Çok kırıcı bir duygu gerçekten.
Evet yani çocukların da oluşacak o travmatik durumlar hep bunlar işte ya. Oluyor işte, anlıyor çocuk anlıyor. Öğretmenlerden de çok hesap soran var. İşini öğretmeye çalışan var. Veliler. Sen bana işimi öğretme. Ben bir gidip bir doktora o ameliyat sen o kesiyi böyle atma diyemiyorsam gelip de bana sen bu dersi böyle anlat diyemez. Ama diyebiliyorlar. Kendi bu şeyi bulabiliyor veliler. Devletteki öğretmen çok şey yapmıyor bunu. Dönüyor arkasına gidiyor ama özel okuldaki baskıdan mecbur veliyle iletişim kurmak zorundasın. Tersleyemezsin. Ya öğretmeni bu kadar da küçük duruma düşürme. Ya bu sistemi biz kurmadık. Kuralları da biz koymadık. Sistemin içindeyiz. Bu sistemin çarkını değiştirmeye çalışan zaten bizleriz. Ama bir de sen önümüze set koyarsan bu sistemde bu çocuklar böyle gider. Devam da eder. Kızdım.
Bir şey daha söyleyeceğim öğretmenlerle ilgili. Gökhan, insanların artık kendisini çok daha az geliştirdiğini hissediyorum. Yine Money Talks'la alakası olabilir bunun.
Hı hı.
İşte ne kadar ekmek bu kadar köfte.
Hı hı.
Mesleki anlamda Türkiye'de öğretmenlik mesleği demoralize olmaya başladı.
Hı hı.
Dayak yiyeni, zorbalığa uğrayanı, şuyu buyu, özel okullar meselesine zaten hiç o bambaşka bir halde.
Hı hı.
Fakat öğretmen de artık kendisini geliştirmiyor.
İşte
Üniversiteyi bitirip öğretmen çıktığınızda siz bir şey değilsiniz. Ben de değildim, Gökhan da değildi.
hı hı.
Hiçbir şey değilsiniz. Süreç ondan sonra ilerliyor. Üniversite bittiğinde 23 yaşında çok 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 az şey bilen bir insansın. Orada kalarak hayatının sonuna kadar Öğretmenlik yapabileceğini zannediyorsan çok yanılıyorsun. Hocalarımızı tabii ki eleştiriyoruz. Büyük de bir emek var. Neden?
Olmaz olur mu?
20 milyonluk bir öğrenci kütlesi var ve onu hareket ettirmeye, onu itmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Her şeye rağmen.
Sistem de izin vermiyor. Her şeye rağmen sistem de izin vermiyor.
Hı hı.
Yılda bir günleri var. Çok önemli. Bu konuda da öğretmenleri çok şanslı bulurum.
Hı hı. Evet, bence de.
Evet, Öğretmenler Günü tüm meslek grupları arasında belki de o meslek grubunun en çok yüceltildiği gün. Öğretmenler Günü çok güzel bir şey ya.
Evet.
Bu sene çok farkına varamadık değil mi?
Evet, evet. Çok uzun zamandır ilk kez Öğretmenler Günü'nü öğretmen olmayarak geçirdik.
Okul dışında geçirdik.
Okul dışında öğretmen Ben değilim.
Pişman mısınız?
Değilim.
Ben pişman değilim. Çünkü çok iyi para kazanıyoruz burada falan. <laughs> Patronumuz var Fatih abi. <laughs> Çok iyi para veriyor bize. Pişman mıyız? Asla değiliz ya.
Ben de değilim. Gerçekten mesela tıp bayramında doktor bu kadar onore edilmez. Öğretmenleri hala mesela böyle bir yüceltmenin olduğu bir gün olması benim hoşuma gidiyor.
Evet.
Aldığımız çok güzel hediyeler vardı bir de.
Tabii canım.
Mesela çocuk sana bir kağıt katlamış, içine yazmış 5.
Hmm.
sınıf öğrencisi. Özkan hocam sizi çok seviyorum. Sonsuza dek hatırlayacağım. Bunlar çok kıymetli hediyeler.
Hı. Duruyor mu sende o yazılar? Biliyor musun bende?
Bir çuval olarak duruyor. Bir çuval oldu ve evde tartışma konusu bu.
Bende de duruyor.
Bunlar ne olacak?
Hı.
Nereye kadar saklayacaksın?
Hı.
Sonsuza dek saklayacağım. Ne olacak?
Bence ben de saklayacağım ya.
Saklıyorum hala.
Maddi
Peki
Neler var ya?
hediyeler mi maneviler mi daha?
geliyoruz maddi hediyeye. Öğretmenlere alınan çok pahalı hediyeler de var. Özellikle ilkokul camiasında çok fazla. Evet Gökhan Hocam buyurun.
<laughs> İlkokul camiasında çok fazla camia yaptı bizi ya.
Tabii lütfen Gökhan Hocam. <laughs> Gökhan Hocam.
Pahalı hediyelere girmeden önce manevi dedi ya Fatih abi. Evet, manevi hediyeler benim için çok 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 daha anlamlı abi.
Kesinlikle.
Hı hı.
Vallahi yemin ediyorum ya. Cidden saklıyorum. Bir gün getireyim ya. Küçük ya bak bu kadar kağıt. Mesela not defterinden koyuyor kareli. Seni özledim. İşte seni seviyorum.
Çok kıymetli.
E'lerin yeri farklı. Seni suvayırım yazmış. Ama abi anlatabiliyor muyum? Ha, maddi hediyeler. O da olsun. O da olmasın değil. Onu da yani cebime koydururum.
Ben çocuklara her zaman söylüyordum, lütfen bana maddi değeri yüksek olan bir hediye almayın.
He he.
İstanbul'da öğretmenlik yapıyorum. Lise 2'lerde o kadar tatlı, o kadar da güzel bir kız çocuğu bana bir kravat hediye etti. Ama pahalı bir kravat. Çok da böyle parasız bir zamanım o zaman. Baktım, <laughs> hayır hayır.
Sattın mı lan kravatı? <laughs>
Hiç gerek yoktu. Niye böyle bir hediye aldın falan diyorum ama yani hocam çok üzülürüm lütfen kabul edin. Kabul ettim. Tamam eyvallah teşekkür ederim dedim. Takmaya da başladım. 3 gün, 5 gün, 10 gün, 20 gün geçti. Yazılılar oldu. Bir baktım benim kızın kağıdı rezalet. Hiç unutmuyorum o duygumu. Kalemim titredi.
Düşük aldı diye.
Evet.
Bana kravat aldı, nasıl düşük veririm?
Ona o düşük notu verirken kalemim titredi. O günden beri de hiç öğrencimden pahalı hediye almadım. Gökhan içimdeki bütün...
Para seni bu kadar etkiliyor mu ya?
<laughs> İçimdeki o düşünce...
Sen şu anda iyi bir şey anlattın sanıyorsan yanılıyorsun ha.
Hayır o...
Kötü oğlum bu.
Tamam ne dersen de...
Para için nelerini yaptın ya?
Hayır o düşünce...
Para için mi gittin çocuğa daha fazla not verdin?
<laughs> Vermedi mi oğlum? O düşün...
Verdim dedin. Para için neler yapmıştın ha?
Orayı keseriz, vermiş olur.
<laughs> Montajda koyarız.
<laughs> Allah sıkar.
Bunlar montaj.
O düşüncesi bile kötü yaptı mesela beni.
<laughs> Tamam tamam. Kravat almış, yapıştırmış yüzü. Duydunuz değil mi? Bir kravatı.
Sevgili seyirciler, Gökhan Hoca'ya saatini göstermesini nereden geldi?
Saati benim öğretmenler günü hediyem. Evet.
Hayat hiç böyle saat taktın mı başka zaman?
Taktım. Bir önceki sınıfımda da sınıf şey vermediydi. Ama ben gidip de hiçbirini...
<laughs> Gökhan yolunu bulmuş.
<laughs> Oo, ekmeğimde.
<laughs> Gökhan yolunu bulmuş.
Yusuf abi. <laughs> Seyirciler derdi madem, ben de seyircilere konuşacağım. Ben kimseye 40'sa 40 verdim ha. Kimseye de kravat yüzünden 50 vermedim. Yeter! Yeter! Bu baskıya dayanamam, yeter.
Kimseye 40'sa 40 verdim. Türkçen yok oğlum senin ya.
Öyle mi kurdum? Onu montajda düzeltebiliyorsun ya. At oraya at.
Herif.
Şimdi notlarıma bakıyorum. <laughs> Oh, fondötenim attı. Şimdi sıra bende. Bu hafta benim haftam. Ben Özkan'a sorular hazırladım. İzleyin. Özkan'a sorular. <laughs>
Başla bakar mısın?
Hangi yazar tefecilik yapmıştır? Hadi bakalım.
Çalışmış resmen. <laughs> Çalışmış.
Çalıştı.
Yahya Kemal Beyatlı olabilir mi?
Geç. Yabancı. Babası da büyük tefeciymiş. Tüccar ya bunlar. Ailecek tüccarmış.
Alexander Dumas,
Geç. Anne de zengin. Bu da zengin. İngiliz ya.
Charles Dickens, Shakespeare falan diyeceğim değildir ya.
Değil. Son hakkın. Evet.
Oha. Nasıl bildi ya?
Hayır abi. İngiliz dedikten sonra bildi.
İngilizce'den sonra bildim abi, evet.
İngiliz, o tahmin etti sadece.
Hı hı.
Olay da şu. Büyük
Durmuş ya.
Hikayeyi aklında bile tutamamış.
Az okusaydın zahmet edip. Kontrol P. Çıktı geldi mi?
Çıktı bile almamış. Bakmış yazmış kalemle.
Yazdım. Elimle yazdım. Büyük Yazarların Gizli Hayatları kitabı var. Robert diye bir, ya çok uzundu soyadı, yazmadım.
<laughs> Harbiden yazmamış ya.
Shakespeare demiş ki <laughs> toparlamak için baktım oğlum, dur. Bunun babası tüccar. Kıtlık döneminde de Shakespeare tefecilik yapıyor. Bu bir iddia diyorlar. Ama diyorlar İngiltereliler diyorlar, William Shakespeare'i o dönemde edebiyatın tanrısı doğuyor diye buralarını örtbas etmişlerdir diyor. Bunu da nereden çıkartıyorlar? Shakespeare'in babası tefecilikten birkaç kere yargılanmış.
Shakespeare de yapmış mı bu tefecilik işini?
Ya iddia da olabilir. Kitapta yazıyor. Indira Gandhi var. Geçtim. Soru 2. İnsanlar Clark Kent'in Superman olduğunu nasıl anlamıyor? Tek bir gözlük takıyor adam ya. Hadi bakalım.
Kıyafet de var ama abi.
Saçmalama şimdi, sana hangi kıyafeti giydirsem giydiririm Özkansın. Bu nereden geldi Superman?
Krypton gezegeninden.
Krypton gezegeninden neyle geldi Superman?
Gemi, uzay gemisi.
Gemi.
Gemi.
Güzel. Gemideki camları diyor alıyor, gözlük yapıyor. O gözlük de Krypton teknolojisine göre üretilmiş bir gözlük. Superman'i gören insanlar Superman'in onu görmek istedikleri, Superman onu kendisini nasıl görmek istediklerini istiyor. <laughs> Dur dur orayı toparlayacağım.
İyi gidiyorum.
<laughs> Gidiyorum. Yapacağım.
Superman kendisini nasıl göstermek istiyorsa insanlar da öyle görüyorlar onu.
Heh. Öyle görüyor. Çizgi romanda geçiyor burası. Bir dakika, bitmedi. Bitmiş.
Bugün gün boyu bilgisayara gömüldü, ne çıkacak diye bekliyordum. Evet, bunlara çalışmış. Gönder gelsin kardeşim. Tamam, yendin beni, yeniyorsun beni şu an.
2'de 0 mı?
0.
Evet, tabii sıfır.
2'de 0. Sormuyorum başka.
Var var var. Var, çok güzel, çok güzel oluyor.
<laughs> Çok güzel.
En sevdiğim, en sevdiğim.
<laughs> Bak şimdi abi izle şov mu?
Ne yapıyor oğlum?
Biri sana kaybettiğin her şeyi içeren bir kutu verseydi ilk arayacağın şey ne olurdu?
Özgürlük.
Özgürlüğünü mü arardın?
İlk özgürlüğümü arardım.
Niye? Özgür değil misin?
Şu anki adam olarak düşünmedim ama onu. Her şeyimi kaybetmiş olarak düşünüyorum kendimi.
Hayır, şu anki halinden mi?
Şu anki halimle. Direkt çocukluğumu ararım.
Güzel miydi çocukluğun?
Güzeldi benim çocukluğum ya.
Vallahi. Ne olmak isterdin çocukken?
Vallahi. Herkes diyor ya Andy Warhol bir 15 dakikalığına şöhret olacak diye böyle bir televizyona çıkma, şöhret olmak gibi bir isteğim vardı, evet.
Vallahi.
Ondan öncesi böyle astronot olmak, pilot olmak filandı. Senin neydi?
Sihirbaz olmak isterdim ben.
Aa, Mandrake'den mi etkilendin?
Ya. Mandrake'den işte o sen bir de ne o?
Sermet Erkin vardı.
İp var diyen Copperfield falan çok etkilenirdim ya.
David Copperfield, evet.
Böyle çok da izlerdim. Hatta bak bir sihirbazlık yapayım mı?
Hadi.
Yapayım mı?
Hadi yap abone, <laughs> yap abone gelsin.
Parmak yok lan, o değil. Bak sihirbazlık değil de bu. Herkes tutsun bu arada. İzleyin şovumu sonra. 1'den 9'a kadar bir rakam tut kardeşim.
Tuttum.
Tuttuğun rakamı 9'la çarp. Büyük ihtimalle ya bir basamaklı ya da iki basamaklı bir sayı çıkacak.
İki basamaklı.
Basamakları birbirine toplayın. Bulduğun sayının ilk harfiyle bir ülke düşün. O ülkenin sondan üçüncü harfiyle, bak abi izleyin ya.
Ben şu an çok aldı beni yani, evet.
Sondan üçüncü harfiyle bir şehir düşünün. Bulduğunuz şehrin sondan üçüncü harfiyle de bir hayvan düşünün.
Düşündüm.
Düşündün değil mi? Söylüyorum şimdi, bak beynini okuyorum. Danimarka, Rize, inek.
Oha. Oha. Benimki öyle.
Sende sıkıntı var. <laughs> Yaptın mı?
Tebrik ederim vallahi.
Yaptım, bravo hocam.
Ha? Eyvallah. Bir sorum daha var. Bir odaya girdin. Hayatında tanıdığın herkes orada.
Of.
İlk kimin yanına giderdin? Kimi görmek isterdin ya? Herkes o odanın içinde. Geziyorlar böyle.
Ya ne enteresan ama. Halbuki şimdi gitsem de gidebilirim ama ben yine babamı diyesim geldi ya.
Bunlar işte hep psikolojik sorular, biliyor musun?
Babamı diyesim geldi. Niye öyle oldu? Ben aslında anneme daha düşkünümdür ama.
Psikoloji.
Ama
Baban seni korkutan taraf. Zaten korktuğuna benzersin. Genelde mesela insanlarda böyle korktuğu kişilere benzerler. Psikoloji biliyorum ben.
Halit Ziya'nın Aşk-ı Memnu romanında orada geçiyordu sanki, şöyle bir ifade vardı. Onun gibi olmak istemedikçe bir uçurumdan yuvarlanan bir kaya gibi ona benziyorum, ona doğru düşüyorum diyordu. Hakikaten de roman sonunda öyle bir karaktere dönüşür.
Böyledir işte. Senin de babana doğru gidişin.
Ama ben babam gibi olmak isterim. Benim babam güzel adamdır yani. Bu adam benim babam 8 <laughs> diyor.
Bu niye gülüyor ya? Biri gülüyor ya. Biri gülüyor ama. Sen... <laughs> Ne oldu abi?
O ne diyor?
Ne ya?
O ne diyor?
<laughs>
Ben o odada babamı aradım. Sen kime gitmek istiyorsun o odada?
Monica Bellucci. Monica Bellucci. Ne yapayım ya?
<laughs> Gördün dedin.
Sevdim suç mu? Ha, gördüklerimden.
Ama gördün dedin. Gördün dedin.
Ben kime gitmek isterdim? Çocuğuma ya, Atlas'a.
Vallahi.
Atlas'a. Atlas'ı arardım yani orada.
Hemen görürsün zaten onu orada. Anasını ağlatmıştır ortalığın.
Ha, o kendini belli eder.
Evet.
Atlas'a giderdim ben ya. Yavrum. Her neyse. Düşmeden devam. Matematik sınavındasın kardeşim. Kopya isteyeceğin kişiyi bulacağız. Bunlar ama filmdeki karakterler.
Tamam.
Yani kişi olarak düşünme, filmdeki hali gibi düşün. Matrix'teki Morpheus'tan mı?
Uf.
Fight Club'daki Tyler Durden'dan mı?
Morpheus'tan abi. Bilgi adam ya.
Matrix'teki Morpheus mu? Olağan Şüphelilerdeki Roger King mi? Kevin Spacey'nin oynadığı.
Morpheus.
Matrix'teki Morpheus mu? V for Vendetta'daki V mi? Hadi bakalım. O da zeki ha. Devrimci.
Remember, remember the 5th of November. The gunpowder treason and blood that have no reason why the gunpowder treason should ever be forgot.
Tamam. Kimi seçtiğini söylersen.
V'yi seçtim, V'yi.
V'yi. V for Vendetta. V mi?
Vendetta değil, Vendetta.
Vendetta'daki V mi? <laughs> Iron Man'daki Tony Stark mı?
Ah, Tony Stark nedir ya?
Sevmezsin. V mi?
Ben de
Rain Man'deki Raymond mı?
Onda matematik çok iyi İyi ya.
Tabii
Ben onu seçeyim. <laughs> Çünkü çok lazım bana şu an.
Rain Man mi yoksa Back to Future'daki Dr. Brown mu?
Onun da matematiği iyidir.
Dr. Craig. Tabii tabii.
Dustin Hoffman'dan gidiyorum ben.
Tamam, Rain Man mi? A Beautiful Mind'deki John Nash mi?
Aa, John Nash. John Nash çünkü o, evet o da matematikçi.
O da matematikçi.
Ben çok karaktersiz ama ben kim söylese ona gidiyorum <laughs> yani.
<laughs> Evet ya. John Nash mi? Lucy'deki Lucy mi? Lucy'yi oynayan kim olduğunu biliyor musun?
Jennifer Lawrence mı?
Scarlett. Scarlett. John Nash mi Scarlett mi? Kardeşim bunun cevabını bana ver.
Oğlum babam çok kızar, <laughs> ben John Nash diyorum.
Son bir sorum var Özkancığım.
Sor.
Çocuklarına geride ne bırakmak istersin?
Ben kitapları çok seviyorum biliyorsun. O rafta bir şey bırakmak isterdim herhalde. Bu adam olmasaydım kesinlikle bir yönetmen olarak bir sinema filmi derdim. Tabii duygulardan çıkıyorum.
Çıkma.
Yani Gökhan, duygu kalmıyor sanki ya. Ya mesela evet, ben daha realist düşünen bir adam olduğum için elle tutulur, gözle görülür bir şey, bir meta bırakmak istiyorum.
Kalsın kalmasın, sen bırakmak istediğin şeyi soruyorum ben. Hı
Oysa mesela maddiyattan, elle tutulur şeylerden ziyade mesela çocuğuna en büyük bırakacağın şey onu aşıladığın bir erdem duygusu olabilir.
hı.
Ahlak duygusu olabilir, vicdan duygusu olabilir. Bunlardan başka daha büyük bir miras bırakamazsın. Kimin lafıydı hatırlamıyorum. Çocuğunuza terbiyeden daha büyük bir miras bırakamazsınız diyor ya. Aslında bunlar büyük miraslar ama ben şu an bir realist kafayla şunu diyorum. Evet, bir kitap babam yazdı diyeceği ya da babam yönetmiş diyeceği bir film bırakmak isterdim, evet. Sen ne isterdin?
Ben ne bırakmak isterdim düşündüm. Ben de hep böyle şey, duygu geçti bana. Şu hissiyatım geçsin. Tezer Özlü biliyorsun. Onun bir kitabından bir alıntı var. Onu okuyarak cevap vereceğim buna. Düzen ve güven kadar ürkütücü bir şey yoktur. Hiçbir şey, hiçbir korku. Aklını en acı olana, en derine, en sonsuza atmışsan korkma. Ne sessizlikten, ne dolunaydan, ne ölümlülükten, ne ölümsüzlükten, ne seslerden, ne gün doğuşundan, ne gün batışından. Sakin ol, öylece dur. Yaşamdan genç, kentlere geç, sınırları aş, gülüşlerden geç. Anlamsız konuşmaları dinle, galerileri gez, kahvelerde otur, artık hiçbir yerdesin. Bunun sonunda da hep şey derim. Bir çiçeği dalından koparırken 5 kere düşünsün yeter. Bu geçsin. Bu hissiyatı isterim yani.
Hı hı.
Çocuğuma bırakabileceğim hissiyat vicdandır yani bende. Somut bir şey olarak düşündüğümde ben de seninle aynı kafadayım ya. Bir kitap yazdım. Hatta redaksiyonda senin yaptığın. O kitabımın başı şeyle başlıyor.
Oğluma.
Oğluma diye başlıyor. Hani Fatih abi dedi ya, öğretmenliği bıraktınız, memnun musunuz, pişman mısınız? Bu kitabı yazdım ya, ben hiç pişman olamam herhalde artık ya.
Bu haftalık sona geldik. Bu arada öğrencilerimizden de okula dair komik anılarını bekliyoruz. Haftaya en komik bulduğumuz öğrencinin anısını Gökhan Hocanız okuyacakmış. Değil mi?
Okuyacağım.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İçeriklerle ilgili bizlere yorumlar yapın. Sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Olmadım ya.
<laughs> Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. O anı buraya gelecek ya. <laughs>
Müfredatsızlar her cuma saat 7'de yayında. Bu iki adamı izlemeyi unutmayın.